Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Evet e, Sayın Başkanım, bütün konak işletmeci arkadaşlarımız yanınıza. Safranbolu düğün işletmeleriyle ilgili bir problem var. Belediye bir tebligat yayınladı. Düğün salonu işletme ruhsatı olmayanlar rezervasyon almasın dediler.
Evet.
Fakat e, anlaşıldığı üzere Safranbolu'da hiç düğün salonu işletme ruhsatı olan ne oteller var, ne çay bahçeleri, ne konaklar. Ve bu arkadaşlarda bir e, mazurat var. E, Safranbolu Esnaf Odaları Başkanı olarak da siz arkadaşların yanında yer alıyorsunuz. Konuyu şöyle kamuoyuna bir açıklar mısınız, özetler misiniz?
Ee, değerli basın mensupları arkadaşlar, bu, bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya da geldiğiniz için. Tabii ki Safranbolu'da düğün yapma, e, düğün salonları olmadığı için düğün yapma konaklarda sıkıntılarımız var. Bunu da belediye başkanımız e, tebligat yaparak bu sene için te, rezervasyon yapmayın, düğün almayın diye bir tebligat yaptı. Ama tabii ki Safranbolu'da düğün salonları olmadığı için biz mecburiyeten konaklarda düğün yapmak mecburiyetindeyiz. E, sadece konakları düşünmemek lazım. Konaklar düğün olduğu zaman e, fotoğrafçısından, pastanecisinden her kişinin bunda yararlanıyor. E, mağduriyet doğuruyor yani düğün yapamazsak. Onun için e, mecburiyeten düğün yapmak mecburiyetindeyiz. Bu arkadaşlar ma- mağdur olmaması için. Safranbolu'da da hiç e, ruhsatlı düğün salonu yok. Yani böyle bir yapma şansı da yok. Düğün salonları da yok. Tabii ki e, bu arkadaşlar e, on iki on üç kişi konaklarda düğün yapamadığı zaman birkaç kişiye bu düğünler kalıyor. Bu, bu arada da esnafımız da mağdur, e, halkımız da mağdur oluyor.
Evet. Evet başkanım, e, Safranbolu'da e, bir sürü turistik oteller var. Büyük düğün salonları olan oteller var. E, çay bahçeleri var düğün yapılan. E, öğretmen evi var.
Evet.
Buralarda rezervasyon almışlar bildiğimiz kadarıyla. E şimdi buralar bu sene düğün yaparsa e, hukuki bir sonuç doğacak mı?
Tabii ki bunların da düğün yapmaması gerekiyor. Ya hep yapacağız ya hiç yapmamamız lazım. Ee, onun için hukuki sorun, sorun doğacak. Çünkü biz bunun takipçisi olacak, e, olacağız. E, mahkemeye vermemiz gerekirse mahkeme, e, ne yapmamız gerekirse onları yapacağız.
Evet. Evet başkanım, e, bir de şu konu var. Safranbolu Belediye Başkanı Sayın Elif Köse bu konuda iddialı.
Evet.
Diyor ki e, meskun mahalde vatandaşlar rahatsız oluyor.
Evet.
Çok yüksek sesten otopark problemleri çıkıyor.
Evet.
Ve bu sebepten dolayı biz tebligatımızı yaptık. Düğün yapılacak yerler belli, yapılmayacak yerler belli diyor. Bu düğün yapılacak yerlerin belirlenmesindeki kriterleri nasıl uyguladı acaba sizce?
Ee, şu anda kriterleri nasıl uyguladığını belediye başkanım bilemiyorum ama yani bir e, otellerde düğün yapılması da onlar da meskun yerlerde. E, bizim e, konaklarımız da meskun yerde. Ama biz belediye başkanımızla iki senedir bu düğünleri yaptırdık. E, Vale, otopark sorununu çözdük, valeler bularak, tutarak e, desibelini ayarladık. Gece saat on bir on ikiye kadar uzayan düğünlerimizi onda kestik. Bunu belediye başkanımıza da izah ettik. Yani ondan iki senedir o şekilde yapıyorduk. Ama bu sene katı bir, e, kesin bir karar alması bizi çok e, üzdü. Yani bu durumda bizi çok mağdur durumdayız. E, Yani meskun mahal olmayan yer bir iki tane Yasıköy'de var, bir de Çevre Köprü'de var. Yani meskun mahalle olmayan yerler. Hepsi e, otellerde, büyük otellerde, e, meskun mahalde. Onların da nasıl düğün izni verecek belediye başkanım bilemiyorum ama bunun takipçisi olacağız yani.
Evet. Bir de başkanım şöyle bir konu var. Ee, yılda üç ayda, üç dört ayda bir elli milyon e, bütçeli böyle bir kapasiteli bir düğünler gerçekleşiyor Safranbolu'da.
Evet, evet.
Bir düğün ortalama on beş bin lirayla otuz bin lira arası gerçekleşiyor mekanlarda. Şimdi e, tabii birçok konaklar bunda kısıtlandığı için e, düğün yapmak isteyen vatandaşlara e, fiyatlar e, çarpı iki çarpı üç gibi sunulabilir mi? Vatandaşların mağduriyeti söz konusu diyebilir miyiz?
Ya tabii ki mağdur olmaması mümkün değil. E, tabii ki birkaç yerde yapıldığı zaman fiyatlar misli misline artıyor. Ama her yerde yapılmış olsa, yani bizim konaklarda da yapılmış olsa bu fiyatlar bu kadar artmaz. Bir de şöyle bir şey var. Safranbolu'da zaten e, halkın e, düğün yapabileceği bir mekanlar yok. Yani biz konaklar olarak da yapmış olsak bu bile yetmiyor yani. Bunu e, belediye başkanımız hemen yasaklıyor. Halkı düşünüyorum diyor ama bir yönden de halkı düşünmüyor. Çünkü niye? E, bu konaklarda düğün yapılmazsa birkaç kişiye ne elinde kalmış olacak bu halk.
Evet.
Onların da biliyorsunuz hem fiyat hem de düğününü yapım. Niye biz bu halkı başka yerlere yönlendirelim? E bugün Karabük'tekinde de, de düğün salonlarında fazla bir düğün salonu yok. Onların da ruhsatı olup olmadığını bilmiyoruz. E, biz buradaki konaklarda düğün yapmaya mecburuz, yani düğün yapmaya. Çünkü Safranbolu ekonomisi yönünden de çok büyük katkısı var düğünlerin. E, bütün e, meslek dallarına yayılıyor. Yani sadece düğün yapan meskene e, kalmıyor, yani konak sahibine kalmıyor o para. Onun için e, bütün e, esnaflarımız da yararlanıyor. Safranbolu'nun es- ekonomisine çok büyük bir faydası var yani.
Evet. Başkanım bir de şöyle bir konu var. Ee, şimdi e, düğün salonu işletme ruhsatı olmayan yerler düğün yaparsa e, yasak e, uygulanan konaklar e, bir işletme kaybına maruz kalacak ve e, belediye verilen dilekçede dava açacağız diyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Burada siz esnaf odaları olarak müdahil olmayı düşünüyor musunuz?
Ya ben bu işin yasaklandığından beri müdahiliz zaten. Ama kanunen e, bir yerlere mahkemeye vererek şundan bundan mı değil ama devamlı görüşmelerle Sayın Belediye Başkanımla da görüşmelerinde e, devamlı görüşüp e, müdahil oluyoruz. Tabii ki benim esnafım mağdur olursa sonuna kadar gitmeye, mahkemeye ise mahkeme, neyse haklarımız onları savunacağız yani.
Evet.
Evet, arkadaşlardan açıklama yapmak isteyen varsa.
Tamam.
Soru olarak
Evet. Evet, siz konak sahibisiniz.
evet, eşim almadık.
Bu sene düğün rezervasyonu aldınız mı?
on birinci ayda gelen e, tebligattan dolayı e, mecbur almıyoruz.
Evet. Tebligat var.
Çünkü üçüncü e, itir- şeyde kapanmada, yani üçüncü e, şeyden sonra iptal geliyor. Yani e, ihtardan sonra kapatma geliyor.
İhtardan sonra. Evet.
E, mühür vurulabiliyor. Bu sefer de konağa e, canlı müzik ruhsatınız da elinizden alınabiliyor.
Peki e, e, düğün salonu işletme ruhsatı olmayan yerler düğün yaparsa, belediye de buna göz yumarsa, hukuki anlamda maddi kaybınızı arayacak mısınız?
Bildiğimiz kadarıyla. Hem arayacağız hem de yapan yerlerle ilgili de dava açacağız.
Evet. Tamam.
Hem başkanımızla hem de e, yapan yerlerle ilgili biz dava açacağız. Safranbolu sınırları içinde.
Efendim, konaklarda düğün yapmak bir ayrıcalıktır. Vatandaşın özel zevkidir. Vatandaş böyle istiyor, açık hava istiyor, kapalı yer istiyor, düzenli bir yer istiyor. Bu bugünkü iş değil ki, Safranbolu bin senedir var Safranbolu. Safranbolu düğünler nerede oluyordu? Hamamda oluyordu. Okul bahçelerinde oluyordu, sokaklarda oluyordu yani. Bahçesinin önünde yapar vatandaş düğünü. Bu asayiş yönden belediyeyi falan bağlamaz. Bu hukuksal bir şeydir. Safranbolu'nun kaymakamı var. Kaymakamlık var. Onlar yapacaklar düzenlemeyi, trafik düzenlemesini, bilmem neyi, asayiş.